Merhaba, Doktor Halime Toros Dikici ben. Bugün sizlere kısaca nöral terapiden bahsetmek istiyorum. Nöral terapi bir enjeksiyon tedavisidir. Boyun, sırt, bel, eklem ağrıları gibi ağrılı durumlarda kullandığımız bir tedavi seçeneğidir. Nöral terapide enjekte edilen madde lidokain ve prokain denilen çok kısa etkili lokal anesteziklerin sulandırılmış halidir. Nöral terapide kullandığımız lokal anestezikler otonom sinir sistemi üzerinde biyoelektriksel düzenleme etkisi sağlarlar. Peki otonom sinir sistemi nedir? Otonom sinir sistemi vücudun her hücresine ulaşan, tüm hücrelerin çalışmasını düzenleyen bir sistemdir. Otonom sinir sisteminin çalışması bozulursa vücudun dengesi bozulur ve hastalıklar ortaya çıkar. Bu nedenle nöral terapi sadece ağrı kesici bir tedavi değil, otonom sinir sisteminin düzenlenmesi ile hastalıkların tedavisini de sağlar.